Bodrumspor Lig'in yirmi birinci haftasında kendi evinde Keçiörengücü'nü konuk edecek. Bu kapsamda maçın hazırlıklarına başlayan yeşil-beyazlı ekip galibiyete odaklandı. Keçiörengücü maçının zor bir maç olacağını belirten Bodrumspor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir, sezon başından beri ligin istikrarlı ve iyi takımlarından bir tanesi. İyi hazırlanacağız ve iyi çalışacağız. Maç günü istediklerimizi sahaya yansıtabilirsek kazanmak istiyoruz. Parolamız kazanamadıysak da yenilmeyelim, dedi. Öte yandan transfer çalışmalarını sürdüren Bodrumspor, Çaykur Rizespor forması giyen tecrübeli stoper Eren Albayrak'ı renklerine bağladı. Spor Toto birinci Lig yirmi birinci haftasında Bodrumspor ligde yakın takipçisi Keçiörengücü ile kendi evinde kozlarını paylaşacak. Yalıçiftlik tesislerinde maçın hazırlıklarına başlayan yeşil-beyazlı ekipte üç bir Yeni Malatyaspor galibiyetinin ardından yüzlerin güldüğü görüldü. Takımda eksik oyuncu bulunmazken üç yeni transferin takımla birlikte çalıştığı belirtildi. Ligde oynadığı son beş maçtan dört galibiyet ve bir beraberlik alan Bodrumspor maç günü sahada gülen taraf olmak istiyor. Transfer çalışmalarını sürdüren yeşil-beyazlı ekip Çaykur Rizespor forması giyen tecrübeli stoper Eren Albayrak'ı sezon sonuna kadar renklerine bağladı. Takım antrenmanlarına katılan Albayrak'ın bireysel olarak çalıştığı görüldü. Yapılan transferleri değerlendiren Bodrumspor Teknik Direktörü İsmet Taşdemir şunları söyledi.
Ya iyi bir kamp geçirdik. O kampla, kampla beraber de e, uzun zamandır bizimle olan, e, bize emek veren ama artık belli bir noktada bize çok fazla katkı sağlayamayacağını düşündüğümüz arkadaşlarımızın da çok talipleri vardı. Dolayısıyla o arkadaşlarımızın da e, gidip hem e, kariyerlerinin yeni bir sayfa açmalarını uygun gördük. E, çok güzel de bir şekilde ayrıldık. E, dolayısıyla da böyle bir e, değişim oldu ama e, asıl olan e, asıl takımımız duruyor. O değişimler parça parça, sezon başı da söylemiştim ki aynısını yine uygulamıştık. Gelen arkadaşlarımız parça parça yavaş yavaş takıma ısındığı, alıştığı dönemde takımın içine gireceklerdir. Dolayısıyla şu ana kadar üç oyuncuyla zaten kampta beraberdik. Umar, Origil ve Gökdeniz'le. Bugün de Eren geldi. O da bizim için bize katkı sağlayabileceğini düşündüğümüz oyunculardan bir tanesi. Dolayısıyla bugün bizimle beraber ama uzun zamandır ara verdiği için onu da birkaç hafta ayrı çalıştırıp ondan sonra takımımıza dahil etmeye çalışacağız. Bir taraftan da lig başladı, devam ediyor. Zorlu maçlar her hafta daha da zorlaşıyor. İşimiz de daha da zorlaşıyor. Çünkü e, bulunduğumuz konum itibariyle e, rakiplerimiz çok güçlü. E, daha da güçlendiler. E, biz de kendi çapımızda güçlüyüz. Dolayısıyla da böyle bir lig oynuyoruz. E, iyi başladık. İnşallah devamı gelir.
Yeni Malatyaspor karşısında gol perdesini açan Bodrumspor'un yeni yıldızı Gökdeniz Bayraktarsa şöyle konuştu.
Ee, öncelikle buraya geldiğim için çok mutluyum. Çok güzel aile ortamı var.
Ee, tamam herkes söyleyebilir bir alt lige geldin diye ama ben buraya oynamak için geldim. Benim de herkes gibi hedeflerim var. İnşallah burada da Bodrumspor'la birlikte istediğim hedeflere ulaşır, daha yukarılara çıkarız. Her zaman hani her maç gol atmak isteyen biriyim. Ee, bunu zaten görmüşsünüzdür. Ee, her maç gol atmak için çıkıyorum ve bunun için de çabalıyorum. Son dakikada gelen bir golle, santrasız bir golle cidden benim için de hem ilk maçta güzel ve anlamlı bir gol oldu. Bunun için mutluyum.